Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi RACA Coin'in şöyle kısa bir analizini yapalım arkadaşlar. RACA Coin e, arkadaşlar dediğim gibi buralar çok güçlü bir destek dedim RACA Coin için. E, Bitcoin yıkılmasına rağmen, çok çok düşmesine rağmen RACA Coin burada tutunmaya e, devam ediyor arkadaşlar. Yani buranın kırılıp da RACA Coin'in daha aşağılara düşmesi için e, ben söylemiştim arkadaşlar, Bitcoin'in otuz dokuz binin altında seyretmesi, yani otuz dokuz binin altına düşmesi lazım. E, lazım ki hani buralarda RACA Coin aşağılara doğru salsın. Ama şu durumda Bitcoin düşmesine rağmen RACA Coin buralarda tutunmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu mavi çizgide gördüğünüz gibi RACA Coin e, düşen trendi aslında kırdı. Kırmasına rağmen e, bir yükseliş gelmedi. Onun sebebi de hacim girmiyor arkadaşlar. Bitcoin şu an e, korku ortamı var. Bitcoin güven vermiyor. Bitcoin güven verdiği zaman e, bu trendi kırdı RACA Coin arkadaşlar. E, onun için de yükselecektir. E, buradan e, alım yapmayan arkadaşlar biraz daha bekleyebilir. Çünkü şu an Bitcoin otuz dokuza doğru geliyor. Bitcoin otuz dokuzu kırarsa e, bizim için büyük bir tehlike olacağını ben söylemiştim. Bazı arkadaşlar demişti hocam sen yanılıyorsun, bilmiyorsun, şudur budur, hani ay piyasasına girmeyiz, şöyle böyle. Arkadaşlar her zaman uçacağız, kaçacağız deyince hani böyle e, insanların hoşuna gidiyor ama burada hani gerçekleri de söylemek zorundayız. Biz hani her şeyi yüzde yüz bilmiyoruz ama e, iki senedir bu piyasanın içindeyiz. Gördüğümüzü de söylemek zorundayız arkadaşlar. O otuz dokuz binde, Bitcoin'in otuz dokuz bin civarında çok güçlü bir desteği var. Orayı kırarsa e, bizim için çok çok sıkıntılı olur. E, buralar alım konumu demiştim önceden de, yine tekrarlıyorum ama şimdi elinizde beş bin lira varsa beş bin liranın hepsiyle girilmez demiştim arkadaşlar. Ben her videomda neredeyse bunu tekrarlıyorum. Yani bu beş bin lirayı mesela beşe bölersiniz. Buradan bir alım yaparsınız. Daha sonra aşağı aşağılara düşerse arkadaşlar veya bir sıfır daha e, bir sıfır daha atarsa üstüne, yani üç sıfır daha eklerse üstüne, e, oradan da bir alım yapılır arkadaşlar. Bu şekilde alım yapa yapa aşağılara doğru e, gidilir. Ben şahsen böyle yapıyorum. Hani bura alım konumu dediğimiz zaman arkadaşlar elinde beş bin lira varsa beş bin liranın hepsiyle girmeye çalışıyor. Bu yanlış arkadaşlar. Hangi coin olursa olsun bu yanlıştır. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bu doğru bir şey değildir. Ben şahsen öyle yapıyorum. Hani alacaksam azar azar alıyorum. E, yönüne bağlı olarak e, mesela Bitcoin kırk dört bandını kırarsa e, oradan da yani beş bin liranın e, üç bin lirasıyla alım yaparım şahsen. Çünkü o oralar önemli seviyeler arkadaşlar. Seviyeleri bilmek lazım. Şimdi biz burada hem temel analiz yapıyoruz. Yani gelen haberlere bakıyoruz. Ondan sonra işte durumlara, projelere bakıyoruz. Hem de teknik analiz yapıyoruz arkadaşlar. İkisini de yapmaya çalışıyoruz.
E, RACA Coin'de de bu şekildeydi arkadaşlar. Buralar yine tekrarlıyorum alım seviyesidir ama e, Bitcoin Bitcoin yönüne de bağlı arkadaşlar. Bitcoin güven vermiyor. E, Bitcoin otuz dokuzun altına da düşebilir. Oradan güzel bir tepki alıp yukarı doğru fırlayabilir. Bu ikisi de ihtimal dahilindedir arkadaşlar. E, bu aralar biraz e, seyretmek lazım, izlemek lazım Bitcoin'in durumunu. Ona göre giriş yapmamız lazım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.